Bizler Van Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde ve diğer 13 belediyemizin de dahil olduğu geniş kapsamlı bir temizlik kampanyası başlattık. Kampanyamız Duyarlı Toplum Temiz Kent şiarıyla başladı ve yaklaşık bir haftadır Van'ın her sokağında, her mahallesinde, köyünde ve kentimize ait doğal, kültürel, ekolojik değerleri koruma, sürdürülebilirliğini sağlama, hem ekolojik dengeye zarar vermeyecek şekilde bu dengenin sağlanmasına dönük çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bir taraftan aslında kentin bütün dinamikleriyle birlikte başlattığımız kampanya ilk başta şehir merkezinde başlamak üzere sokak sokak, mahalle mahalle her yerde bu çalışmalar bir şekilde devam ediyor. Farklı birçok etkinlikle doğamızı koruyan, ekolojik dengeyi sağlayan, çevremizi temiz tutan birçok çalışmayla devam edecek. Bugün de Van Gölü'nün temizliğinin yapılması ve ekolojik dengesinin sağlanması, ekosisteminin korunmasına dönük arkadaşlarımızın öncülüğünde İtfaiye Daire Başkanlığımıza bağlı dalgıç ekiplerinin öncülüğünde bir çalışma yürütülüyor. Aynı zamanda Van Gölü'nü korumaya dönük daha önce dip çamuru çalışmasının uzun bir süredir devam ettiğini biliyorduk. Hem yüzey temizliğinin sağlanması hem kıyı şeridinin temizlenmesine dönük de çalışmalarımız devam ediyordu. Aynı zamanda kıyı kanununa dayanan kimi çalışmalar da belediyemiz öncülüğünde yürütüldüğünü ifade edebiliriz. Daha temiz bir kent için kentimizde bir temizlik kültürü oluşturmamız gerekiyor. Bu sebeple suyumuza, doğamıza, havamıza ve burayı kirleten, ekolojik sistemin dengesini bozan her türlü yönelime karşı çıkabilmek için kentimizi, doğamızı daha temiz tutmanın çalışmalarını yürütmemiz gerekiyor. Bizler de bir kez daha buradan çağrı yapıyoruz. Bu kampanyaya ses vererek, katılarak daha temiz bir kent oluşturmak hepimizin sorumluluğunda. Toplumun duyarlılığı için buradan tekrardan teşekkür ediyor ve akşam yapacağımız konsere de tüm halkı davet ediyorum.
Bu kampanyanın amacı bir farkındalık yaratmak ve bir bilinçlendirme süreci. Biliyorsunuz bizim değerlerimiz başta Van Gölü olmak üzere bunları korumamız, bunları temiz tutmamız, Van Gölü'nün ekosistemini korumamız ve geleceğe taşımamız hepimizin sorumluluğunda. Dolayısıyla bizim bir haftadır yürüttüğümüz başta kent merkezi olmak üzere sonrasında mahallelerde ve bugün de Van Gölü'ne özellikle sahip çıkmak, Van Gölü'nün ekosistemine sahip çıkmak, ekolojiye sahip çıkma adına bugün belediyemizin itfaiye daire başkanlığı ekiplerince, dalgıç ekiplerince Van Gölü'nün temizliğini yapıyoruz. Hakikaten burada ortaya çıkan tablo aslında hepimizi üzen ve kaygılandıran bir tablodur. Dolayısıyla bundan sonraki süreçlerde daha duyarlı olma, kentimizi, sokaklarımızı, caddelerimizi, mahallelerimizi daha temiz tutma, Van Gölü gibi değerlerimizi daha temiz tutma ve bunları geleceğe taşıma adına daha duyarlı bir pratik ortaya koymalıyız. Bizim kentimizi sahiplenme sorumluluğumuz vardır. Bizim değerlerimizi sahiplenme ve bu değerlerimizi geleceğe taşıma sorumluluğumuz vardır. Bu boyutuyla evet, eğer biz düzenli bir kent istiyorsak, eğer daha yaşanılabilir, daha yeşil, daha erişilebilir, daha da temiz bir kent istiyorsak bizim de kentimize sahip çıkmamız lazım. Bizim de kentlileşme kültürümüzü daha da büyütmemiz lazım. Daha da farkında olarak, daha da hassas olarak gözümüzün gördüğü, elimizin ulaştığı her yerde kentimizi daha da temiz bir hale getirme sorumluluğumuz vardır. Bu boyutuyla kampanyamız hep söyledik, uzun soluklu, sürdürülebilir ve bilinçlendirici bir süreçle farkındalığı yaratma, arttırma anlamıyla devam ediyor. Bugün de Van Gölü'nün kenarındayız. Van Gölü'nü daha da temiz bir hale getirmek için biliyorsunuz belediyemizin uzun süredir sürdürdüğü dip çamuru temizliği devam etmektedir. Bugüne kadar çıkardığımız dip çamuru miktarı yaklaşık 2 milyon metreküpe dayandı. Bunu daha da arttırma ve Van Gölü'nün her tarafını temizleme ve bu kültürü yayma anlamında çalışmalarımız devam edecek.
Böyle bir şey olsun ki.
Bu facia Van Gölü'nün ekosistemine ciddi anlamda zarar verdiğini ve bununla ilgili halkın bilinçlendirilmesi, Van Gölü'nün çok büyük bir değer olduğunu, bu değere sahip olmamız gerektiğini, bu değeri iyice korumamız gerektiğine inanıyoruz. Bundan dolayı emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.